Köpeğini tanı. Köpeğinin ismine karar vermeden önce onunla birkaç gün geçirip onu tanı. Onunla oyunlar oyna ve neleri sevip neleri sevmediğini gör. Örneğin, neleri yaparken kuyruğunu sallıyor veya heyecanlı gözüküyor. Hangi anlarda çekingen bir hale bürünüyor? Yemeği sevdiği belirli yiyecekler var mı? Bir süre sonra ikiniz de birbirinize karşı daha rahat olacaksınız. Özelliklerini ve alışkanlıklarını göz önüne alarak ona bir isim seçebilirsin. Mesela çok hareketli bir köpeğin varsa, ona Neşeli ismini verebilirsin. Köpeğinin eğitimine başlamadan önce ona ismini öğretmen önemlidir. İsmini bilmesi köpeğinin eğitim sürecinde yardımcı olacaktır. Bir veya iki heceden oluşan bir isim seç. Köpeğinin ismi onun hızlıca tepki vermesini sağlamalıdır. Köpekler kısa seslere daha iyi tepki verirler. Örneğin Bella, Dost veya Şanslı gibi isimler ideal köpek isimleridir. Sürekli tekrarlamanın sorun olmayacağı bir isim seçmeli ve evde yaşayan diğer insanların da isim verme sürecine katkıda bulunmalarına izin vermelisin. Eğer küçük bir çocuğun varsa onun söyleyebilmesi için daha da kısa bir isim seçmeyi düşünebilirsin. Ayırt edilebilen hecelere sahip bir isim seç. Eğer kolay anlaşılabilecek bir ismi olursa, yavru köpeğin ismini çevredeki seslerden kolayca ayırt edebilir. Kakao gibi sert ünsüzlerden oluşan canlı bir isim kullanmalısın. İsimlerinde S, Ş, Z gibi harflerin olması köpeklerin isimlerini daha kolay duymalarına yardımcı olabilir. Bobo gibi ünlü harflerden oluşan isimleri de düşünebilirsin. Sık kullanılan kelimelere benzeyen isimleri köpeğine koymamaya çalış. Örneğin aile üyelerinden birinin ismine benzeyen bir ismi, örneğin Can, Cano, sıkça kullanılan bir kelimeyi, örneğin şarj, şans veya bir emir sözcüğünü, örneğin atla, atlas, köpeğe isim olarak vermemelisin. Eğer ismi bir başka kelimeye benzerse köpeğin kafası karışabilir. Köpeğin kendine verilen ismin arkasındaki anlamı kavrayamaz, onun yerine belirli bir sese tepki verir. Eğitime başlamak üzere bir alan bul. Evinin mutfağında veya salonda köpeğine eğitim verebilirsin. Evinin arka bahçesi veya dışarıda sessiz bir alanda eğitim için uygun olabilir. Köpeğin eğitime başlarken tasmalı veya tasmasız olabilir.
Eğitim seansları oluştur. Köpeklerin odaklanma süreleri kısadır. Bu yüzden daha sık ama daha kısa eğitim seansları planlamak en iyisidir. Günün farklı saatlerine köpeğini üç veya beş kez isim ile çağırdığın beş dakikalık eğitim seansları yerleştir. Bu eğitimi birkaç gün boyunca devam ettir. Yavru köpeğinin ismini mutlu bir ses tonuyla söyle. Her egzersizde köpeğinin ismini sadece bir kez söyle, örnek, Paşa, gel. Eğer ismiyle çağırdıktan sonra yanına gelmeden ismi tekrarlarsan duymazdan gelir. Köpeğinin ismini olumlu emir sözcükleriyle kullan. Köpeğini ismiyle çağırırken koşarak uzaklaşmayı deneyebilirsin. Köpekler bir şeyleri kovalamayı severler ve bu yüzden muhtemelen senin peşinden gelir. İsmini tanıması için onunla isim oyunu oyna. Eğitim alanında köpeğini üç metrelik bir tasmayla tut. bir virgül beş metre uzaklaşmasına izin ver ve bakmıyorken bir anda heyecanlı bir şekilde seslenerek sana gelmesini sağla. Eğer gelmezse hafifçe kendine doğru çek. Sonunda yanına geldiğinde ona övgülü sözler söyle ve sevdiğini bildiğin bir şey ver. Bu uygulamayı ismini her söylediğinde hemen sana dönecek hale gelene kadar tekrarla. Köpeğinin ismini hayır veya dur gibi olumsuz bir emir sözcüğüyle veya kelimeyle birlikte kullanma. Çağırdığında sana gelmesi uzun sürerse köpeğini azarlama. Köpeğinin kafasını karıştırabilecek takma isimler kullanma. İsmine tepki verirse ona ödül ver. Yanına geldiğinde aferin, evet gibi şeyler söyle. Onu söz ile öv veya sevdiği bir yiyeceği ver. Bunu yapmasının ardından çok coşkulu ve memnun davran. Ayrıca onu karnından okşayarak biraz sevebilirsin. Köpeğine verebileceğin ödüllerin alternatiflerini oluşturabilirsin. Burada amaç köpeğin itaatini senden gelen olumlu tepkiyle bağdaştırmak. Eğitimi daha zorlu bir hale getir. Köpeğin ilk eğitimini tamamladıktan sonra farklı yerlerde eğitimi tekrarla. Balon veya top gibi dikkatini dağıtacak bir şey fırlattıktan sonra ismini kullanarak çağır. Köpeğin oyun oynarken, yemek yerken, bakımı yapılırken, uyurken vesaire eğitime devam et. Köpeğinin, nerede olursan ol seslendiğinde cevap vermesini amaçla. Ödül vermeyi kademeli olarak azalt. Köpeğin artık ismine kalıcı olarak tepki vermeye başladığında yavaş yavaş ismine tepki verdiği için ödül vermeyi kes. İsmine her iki tepki verişinden birinde ona sevdiği bir şeyi ver. İsme tepki vermek için ödüle gerek duymamaya başlayacağı ana kadar ödüller arası süreyi uzat.
Köpeğinin ismini sürekli olarak kullan. Eğitim bittikten sonra da köpeğinin ismini sıkça kullanmaya devam et. Gezdirirken, yemek yedirirken, banyo yaptırırken veya bakım yaparken ismini söyle. Köpeğine ismini pozitif anlarda söyle. Ona zaman tanı. Eğer ismini öğrenmesi uzun sürüyorsa bunda sorun yok. Her köpeğin öğrenme hızı farklıdır. Burada anahtar nokta köpeğinin ismini sıkça söylemek. Zaman geçtikçe ismini duyduğunda onu çağırdığını anlamaya başlayacak. Hiçbir köpeğin ismine eksiksiz olarak her seferinde tepki vermediğini bil. Köpekler makine değillerdir ve bu yüzden hata yapabilirler. Seni duymayabilir ya da kötü bir gün geçiriyor olabilir ya da dinlemek istemiyor olabilir. Av köpekleri gibi bazı köpek türlerinin eğitilmeleri diğerlerine göre daha zordur. Bu yüzden ekstra sabırlı olman gerekir.